Merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle çocukların çok sevdiği bir lezzet olan tavuk kalamar hazırlıyorum. Elimde altı yüz elli gram tavuk göğsü vardı. Bunları şöyle şu büyüklükte ince ince doğradım. Çok az bir kısmını bıraktım sizlerle beraber doğramak için. Bu şekilde bütün tavuk göğsünü doğradım. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Burada da yarımşar çay kaşığı pul biber, kekik, karabiber ve zerdeçal var. Baharatları ekledikten sonra iyice tavuk göğsüne yedirene kadar karıştırıyorum. Dilerseniz bu tavuk harcının içine başka baharatlar ya da sarımsak da ekleyebilirsiniz. Tavuk göğsünü baharatlarla iyice harmanladım. Şimdi tavuklarımın üzerini kapatıp buzdolabında biraz dinlendireceğim. Biraz dinlendirince baharatlar içine iyice işlemiş olur. Tavukları içine bulayacağım sosu hazırlıyorum. Onun için şöyle küçük bir kabın içine bir adet yumurta alıyorum. Bir çay kaşığı karbonat ve dört yemek kaşığı un ekliyorum. Onu eklemeden önce bir şişe sodam vardı. Şöyle birazını ekliyorum. Hazırladığım sosu yaklaşık yarım saattir dolapta bekleyen tavukların üzerine ekliyorum. Böyle iyice karıştırdıktan sonra tekrar üzerini kapatıp en az bir saat dolapta bekleteceğim. Vaktiniz varsa şöyle iki üç saat bekletmeniz çok daha güzel olacaktır. Tavama bir miktar yağ aldım. Şu anda yağı kızdırıyorum. Dolapta iyice bekletip dinlendirdiğim tavukları bu yağda kızartacağım.
Bütün tavukları bu şekilde kızartıyorum. Çok da yakmadan böyle nar gibi kızarınca tavadan almak gerekiyor. Tavuklarımı kızarttım. Gerçekten dışı çıtır, içi yumuşacık, çok güzel bir tarif. Mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapacak ve deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet şifa olsun.